Ah, buyurun Zeki Bey. Ben de çıkıyordum.
Ne haber Neriman abla? Nasıl bizimki?
İyi iyi. Hiçbir sıkıntımız yok çok şükür. Barbunya yaptım. Dolapta, üst rafta.
Tamam, eline sağlık. Hadi sabah görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeki Bey.
Ateş, özlemedin beni hiç ya. Sesin çıkmıyor he?
Hani 7'de çıkıyordun? Yalancı.
Gerçi. Kızım ne yapayım, çarşıya uğradım. Trafiğe takıldım. Ama ne aldım bil bakalım.
Ne?
Krem var diyordun ya. Hani yatak yarılarına iyi geliyormuş demiştin. Siparişi verdim. En geç bugün yarın gelecek.
Ya çok iyi yapmışsın.
Acaba başka ne aldım?
Ne aldın ne?
Acaba ne?
Söyle işte ya.
Mezgit aldım. 1 kilo taptaze.
Ya ne zamandır canım çekiyordu. Nasıl yapacaksın?
Koca onları bir böyle mısır unuyla üstüne böyle güzel bir çıtır çıtır kızartacak, güzel bir sofra hazırlayacak. Üzerine de limon sıkarız.
Yanına da bol soğanlı bir salata.
Üstüne de irmik helvası.
Üf, komiserim şov yapıyor bu akşam, şov.
Komiserin sana kurban olsun be.
Yine döktürmüşsün. Sana bir lokanta mı açsak acaba?
Aman kalsın. Hiç uğraşamam öyle şeylerle, müşteriyle falan.
Sayemde şef oldun. Tabii baktım benden hayır yok. Mecburiyetten yemek yapmayı öğrendin.
Benden hayır yok ne demek yavrum ya? Bak keyfimiz yerinde, huzurluyuz. Bundan daha hayırlı ne var?
Bu ara devamlı kolum uyuşuyor. Her geçen gün daha az hissediyorum. Ve bu çalışan kolum, bu da giderse ne yapacağım bilmiyorum. Sana daha ne kadar yük olacağım.
Ati beni kızdırma bak. Kalbini kırmayayım gece gece ya. Ne yükü kızım? Sen benim şu hayattaki en büyük şansımsın.
Emin misin? Belki bensiz daha mutlu olursun.
Nasıl mutlu olacağıma müsaadenle ben karar vereyim, olur mu? Hadi ye şunu bak. Seninkini ben yiyorum bak.
Aa, tamam.
Yemediğine göre ben yiyeceğim yani.
Aa, tamam yiyorum ye.
Yemiyorsun ama.